Hmm. Ah.
Bitkiler büyüyor mu Ben?
Oh. Hmm.
Yardımcı olabilir misin Tom?
Mm. Mm-hmm. Mm. Oh.
Harika. Sihirli bitki tohumları. Hadi onları ekelim ve ne olduğunu görelim.
<laughs> Oh.
Bitkiler büyüyorlar. Başardın Tom.
Yay! Uh-huh.
Görünüşe bakılırsa dişleri var.
Uh. Ah. Ah. Huh? Ah.
Isıran bitkiler bunlar Tom.
Hmm. Uh.
Şapkanı aldı.
Oh.
Ah, kötü bir fikir Tom. Karınları aç.
Mm.
Hmm, krep. Tom'un bir fikri var.
Yay!
Bir krep makinesi.
Mm.
Ne harika bir fikir.
Ha ha. Ha. Mm.
Ah. Mm-mm.
Akıllı ol, ısırmak yok.
Ha ha. Ha ha. Oh. Huh. Uh. Ha ha.
İki krep yeterli değil.
Uh-huh. Hmm. Oh. Mm.
Üzgünüm ben, bunlar senin için değiller.
Hatun.
Akıllı ol.
Huh.
İşte böyle.
Mm. Hmm. Hmm. Ha. Mm. Mm. Ha. Ah. Eh. Mm. Mm.
Aç mısın Kerry?
Huh. Mm. Eh.
Unutma, akıllı ol.
Oh. Oh. Mm.
Soğuk bütün arabaları hasta etti Amber. Sıra daha da uzuyor. Ve sen şimdiden çok yorgun görünüyorsun. Biraz fazladan yardıma ihtiyacın var mı?
Hey. Mm.
Tom, artık tedavi olduğuna göre Amber'ın bir asistan bulmasına yardım eder misin?
Mm-hmm. Eh.
Vay Tom! Robot hemşire Amber'a yardım edecek.
Hey, hey.
Harika seçim. Hap hızla işe yarıyor. Sıra bitti. Ama gidip kasabayı dolaşman gerekecek. Çünkü hiç hastaneye gelemeyecek kadar hasta araba kalmadı. Artık tüm arabalar tedavi edildi. Harika işti. Biraz dondurma almak ister misin? Neden biraz dondurma almıyorsun robot hemşire? Dondurma toplarının kirli olduklarını mı düşünüyorsun? Şu bebekler çamurda zıplamayı çok eğlenceli buluyorlar.
Robot hemşire temizlik hastasına dönüşüyor. Bebeklerin çamurda zıplamalarına engel oluyor. Dikkat et Tom. Robot hemşire senin kirli olduğunu düşünüyor. Tom'un gidip çeşmede yıkanmasını ister misin? Tom, komik görünüyorsun. Ama robot hemşireyi durdurmak için bir şey daha icat etmelisin. O çöp aleti her yerde çöp oluşturmaz mı? Aa, robot hemşireyi çöplerle şaşkına çevirmeye çalışıyorsun. Ki bozulmasın. Çamura biraz çöp at Tom. Neredeyse çamura girecek Tom. Robot hemşire çamura dokunmak istemiyor. Robot hemşire nihayet bozuldu. Amber için bir dondurma mı? Amber, önce ellerini temizlemelisin. Harika Tom, mıknatıs kullanıyorsun. Merhaba çocuklar. Araba şehrinde saklı bir hazine var ve Tom'un yardımına mı ihtiyacınız var? Vay canına, bu icat bir radar. Gidip hazine bulalım.
Mm.
Hazine plajda gömülü olmalı.
Woo. Uh-huh. Yay.
Harika iş çıkardın Tom.
Mm.
Radar icadın işe yarıyor.
Mm.
Burada kesinlikle bir hazine var.
Hi, hey. Yay. Mm. Ah. Mm. Oh.
Bu garip. Şimdi yarış pistini gösteriyor. Radar cihazı ile ilgili bir sorun var.
Ah. Hey. Uh-huh. Mm.
Bir şeyler yap Tom. Çocuklar durun. Bu radar sizi direkt suya götürecek.
Ah.
Zavallı minik Rocky.
Mm.
Hazine bulamadıkları için üzgün. Tom, lütfen bir şey yap. Hazineyi bu radar cihazıyla asla bulamayacağız. Kötü hissetme Tom. Sen denedin. Harika bir mucitsin.
Hey.
Başka bir şeyler düşünürsün.
Yay. Ho ho ho.
Neşelenin çocuklar. Tom bu mıknatısı sizi hazineye götürebilmek için icat etti.
Ah.
Yolu göster Tom.
Oh.
İskeleye doğru gidiyor. Hazine!
Woo. Yay.
Oh! Araba şehri hazinesi.
Mm. Eh, eh.
Aferin Tom. İcadın günü kurtardı. Bir başkası bulsun diye hazineyi tekrar gömmeye ne dersiniz? Bu hazineyi saklamak için mükemmel bir yer. İşte, Tom gibi kendilerine yardım eden bir mucitleri olmadığı sürece birilerinin bunu bulması zor olacak. Vay canına! Bu harika bir kartopu fırlatıcı. Sende de var mı Jerry? Sanırım Tom çözümü buldu.
Hmm.
Dikkatli olun çocuklar. Bu tehlikeli olabilir.
Uh-huh. Hey. Mm, mm-hmm.
Yavaşla Jerry. Eyvah! Kent gücü düşerse artık elektrik olmaz. Oh, cesursun Matilda. Aa, ama şimdi de sen mahsur kaldın.
Oh. Mm. Mm.
Olamaz. Şehirde elektrik yok. Şimdi Noel'i nasıl kutlayacağız?
Ah. Mm.
Bir süper mıknatıs. Muhteşem.
Ah.
Ahaha, aman.
Huh? Ah. Mm-mm.
İyi iş çıkardın Tom. Her şey normale döndü. Noel'i kutlama zamanı.
Mm? Ho ho!
Bu iyiydi Matilda. Ama bu sefer dikkatli olun çocuklar.
Uh-huh.
Mutlu Noeller. Henüz bir müzisyen değil misin Tom? Merhaba minik, sorun nedir? Anlaşılan minik sıkılmış. Ona yardım edebilir misin Tom? Ne kadar da güzel bir dinozor.
Yay!
Mutlu musun minik? Hadi deneyelim. Zihin kontrolü mü? Wow, işe yarıyor. Minik dinozora karşı yarışmak mı istiyor?
Huh? Uh.
Hazır, başla.
Dino ile yakalamaca mı oynuyorsunuz? <laughs> Anlaşılan Dino için o kadar da kolay değil.
Hey.
Vay canına, Dino bu kadar da büyük müydü?
Uh.
Oo, anlaşılan gücü de biraz artmış. Görünüşe göre Dino kontrolden çıktı. Bozuldu.
Ah.
Eyvah! Kaçın çocuklar! Bu kez yakalamaca oynamıyor. Bu korkunç! Dino her şeyi mahvetmek üzere. Endişelenme. Tom bir çözüm bulacaktır. Değil mi? Şşt! Orada! Koca dinozoru ne alt edebilir?
Mm.
Daha büyük bir dinozor. Tabii ya.
Way. Huh? Hmm.
Dövüş başlıyor.
Huh?
Mükemmel. Dino etkisiz hale getirildi. Başardınız. Aferin çocuklar.
Yay. Way.
Minik, artık yalnız hissetmiyor musun? <laughs> Gerçek arkadaşlara sahip olmak her zaman daha iyidir. Merhaba Tom.
Ooh.
Göz alıcı bir kumdan kale yapmışsın.
Ha. Woo!
Merhaba Marley. Kumdan kaleye dikkat et.
Uh.
Bu acele de ne?
<laughs>
Rocky gibi sen de havada taklalar mı atmak istiyorsun?
Huh. Ho ho. Uh.
Bu bakışı biliyorum.
Hey hey.
Bir fikrin mi var?
Uh-huh.
Sihir mi kullanmak istiyorsun? Merak uyandırıcı. Vay canına, bu Alaaddin'in sihirli halısı mı? Uçacaksın Marley. Merhaba Rocky.
L.
Marley seninle takla atacak.
Uh. T.
Bekle Marley.
Huh?
Tom sana sihirli halının nasıl kullanıldığını anlatacak.
Hmm. Hey! Hmm. Uh-oh.
İşe yarıyor. Uçmaya başladın. Takla atmadan önce beklemelisin. Tom sana nasıl fren yapılacağını göstermeli. Marley, yavaşlamalısın. Sihirli halıyı durdur. Kötü olacaksın. Tom, sanırım sihirli halı çılgına dönüyor. Marley düşebilir. Marley seni duyamıyor.
Ah! Ah!
Marley'i kurtarmak için bir fikrin var mı?
Mm.
Yine mi sihir kullanmak istiyorsun?
Ha.
Pekala, deneyelim.
Mm-hmm. Yay!
Eski bir lambayla ne yapacaksın Tom? Ben de anlamadım Rocky. Bu sihirli bir lamba mı?
Yay!
Woohoo! Yay!
İşe yarıyor. Marley güvende.
Ba ba ba.
Kasana matata.
Her zaman talimatlara uymalısın.
<laughs>
Hala takla atmaya mı çalışıyorsun? Bu gerçek sihir. Söz konusu arkadaşlarına yardım etmek olduğunda sen de bir cinsin Tom.